Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün değişik bir oyun oynuyorum arkadaşlar. Mechanic Espace S nasıl yani, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Mechanic Espace mi? Nasıldı lan bu? Escape. He, Escape miydi? Aynen. Mechanic Escape adında bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Oyunu ben 3 dakika oynadım. Direkt girdim, bir oyuna göz attım 3 dakikalığına. Oyunu beğendim. Oyunun grafik ayarlarına baktım. Grafik ayarlama yeri yok zaten. Şimdi oyunda yine bir bu tarz oyunları ben oynamıştım yani. Stay Elegant diye bir oyun vardı. Ona da benziyor biraz. Amaç aynı gibi bir şey. Tam algılayamadım ama değişik bir oyun ya. Şu tipe bak. Şöyle buraları oynadım ben ama bu tutorial gibi bir şey zaten. WASD'de falan gidebiliyorsunuz. Space'e zıplıyorsunuz. Şey oyunlarına benziyor. Şunları toplayınca ne işe yarıyor? İnanın bir bilgim yok. Biz yine de toplayalım ama. Double space yapabiliyoruz. İki kere zıplıyor. Şu duvardan duvara böyle güzel hareketler yapabiliriz. Şimdi bir dakika, ben onu görmeden iplere tutunabiliyoruz beyler. Bayağı bir hoş olmuş o. Allah lan dur. Bu ne? Ben buraya oynadım da. Bura vallahi çok zor. Şuraya hemen geçmemiz lazım. İn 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 in. Ha. Şimdi oyundaki amacımız ne inanın bilmiyorum ben de. Bir dakika, nasıl yapacağız ya? Yapışamıyor musun duvara? Heh. Otomatik yapıyor zaten. Şurada bir şey vardı hatırlıyorum. Buradan sonrasını oynamadım. Fazla spoiler olmaması için. Bir saniye, buradan nasıl çıkıyorduk? Nasıl çıkacağız? Duvara git. Aa, bir dakika. Şu üstümüzdekiler ne ya? Biz böyle televizyona benziyoruz abi. Biz direkt oyuna girdik ama. Bir saniye şuradan. Bu oyun, bu arada oyun yeni değil. Eski sanırım. Ne zaman çıktığını bilmiyorum ama yeni değil. Onu biliyorum. He, bunları topladık. 49 tane bir tane toplamamışız. Vay be. Tamam, geçebiliriz öbür levele. Level oluyor sanırım bunlar. Şuradan. Hani bizim arkada gezen şeyler yok. Ah, ah. Orayı nasıl görmedim?
Ha bak yine görmüyordum ha. Alıştık ya bodoslama gitmeye. Ya bu biraz şeye de benziyor. Super Meat Boy vardı. Kanalın ilk açtığında oynamıştım ben o oyunu. Çok sinir bir kıl bir oyunu. Ona da benziyor biraz. Amacımız aynı gibi. Oynanışı da öyle. Kalp atıyor. Bir saniye. Tüh. Tam biliyordum böyle olacağını. Kalp malp atıyordu zaten. Lan. Oh be, son anda, yemin ediyorum son anda. Paçayı kurtardım. Bir saniye şuradan çıkabilirsem. Aynen. Ay. Tamam, şuradan şöyle gideceğiz. Tamam. Şimdi bir dakika da ben bu oyundaki amacı anlamadım. Ne olduğumuzu da bir türlü anlayamadım. Yani kolay geçiyoruz ilk bölümleri. Sonradan zorlaşacak eminim. Great diyor. Süper mi demekti? Ne demekti? Böyle devam ediyoruz. Şunlardan yine çıkıyor ya. Burada da var. Tamam. İlerleyelim. Ay abi çok hızlı gittik be. Şurada vardı, tamam. Aşağı geliyorum. Bir saniye, kıllık yapma bana. Kıllık yapma. Ay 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 ay. Abi çok dikkat etmemiz lazım çünkü baya bir kayıyor bu arkadaş. Televizyon gibi bir şey çok kayıyor ya. Dur dur, tamam, sakin. Oy oy maşallah, ne kadar hızlı. Vay güzel. Şurada karşımıza bir şey çıkmasın da. Aa, onu alamadım. Dur belki alırım. Aldım. Tamam. Oraya da çarpmadık, güzel. De nereye gittik biz? Şu üstte bir yol var da. Bir saniye. Yok olmaz. Ama buradan da geçemeyiz. O yüzden üste gitmemiz lazım. Biz kaçırdık mı ya? Hadi. Yapma. Double double zıplamamız lazım burada ya. Evet tamam.
Ya ben şu tür oyunları ben normalde bilgisayara kurup alıp, yani Steam'den satın alıp filan oynamam ben bu tür oyunları. Ama kanalda oynayınca niyeyse bana bir zevk geliyor ya. Ben bu oyunu normalde saat ayırıp oynamam ama şu an vallahi heyecanlı bir şekilde oynuyorum. Onu da bir türlü anlamış değilim. Ha, yine o tren geliyor. Kaç kaç kaç, tren geliyor. Tren geliyor. Tren geliyor. Koş koş koş. Koş. Oh. Ay. Sıkıntı bu tren ya. E niye bu kadar kolay? Biraz daha zorlaştırın şu oyunu da. Biraz zevkli olsun. Ah. Çok kayıyorsun sen. Şimdi üstte bir şey var, onu ben alayım. Ay lanet. Ha, şöyle yaparak alabilirim. Oo, oo, ne kadar büyük be. Büyütmüşler. İyi uzatmamışlar. Büyüsün de uzamasın. Ha tamam. Double. Yine geliyor ha. Allah kahretmesin ya. İnsanı germe ya. Germe insanı ya. Ah. Hayır lan, hayır be. Olmadı. Bir saniye. Allah kahretmesin bak. Bu oyun yine sinirlendirmeye başladı insanı. Ben bunu şuraya bir seferde geçeriz de dikkatli olmamız lazım. Biraz acele ediyorum ben. Şurada double. Şurada birazdan gelecek. Allah kahretmesin. Lan. Gittik gittik. Gittik. Belliydi zaten. Baştan belliydi böyle olacağı. Yine geliyor. Yine geliyor. Geldi. Şuradan in in in, çabuk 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 çabuk. Oh tamam. Ay ah lan lan. O kadar basit yere geçemedik be. Çok kayıyorsun sen ya. Ben arada shift'e basıyorum. Gitti. Gitmemiş. Gitti. Aa. Arada shift'e basıyorum koşsun diye, bu da. Hiç işe yaradığı falan yok. Ben niye öyle yapıyorum? Bir fikrim de yok. Lan. Heh. Alışmışız FPS oyunlarından. Shift'e basılı tutuyorum koşsun diye. Geldi yine tren. Ünlemi de koymuşlar sanki. Ay, double yapamadık ya bu sefer. Hepsini toplayak, belki bir şey yarar ya. Püh.
Ay ay ay, yapma yavrucuğum lütfen. Ha, başarı kazanmışız ne? Tenacious. Tek ne o ne ya? Sizde gözüktü mü bilmiyorum ama ben de bir başarım kazandım ben. Tenacumnus filan filan. O kaç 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 kaç. Tam burada bunu atlatıyoruz da şurada bir sıkıntı var. Oh, son anda vallahi. Zıpla, başka yok mu? Varmış. Ah. Ah tamam be. Vallahi gidiyordum orada. Velhasıl kelam. Oh. Güzel oyun ha. Aslında zaman geçirilebilir. Can sıkıldığında oynayabilirsin bu tür oyunları. Müzikler de biraz mal mal müzikler eklemişler şu oyuna ya. Abi nereden geliyorsun sen? Tren geliyor. Tren geliyor. Tren geliyor. Koş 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 koş. Tren. Oha oha. Oha, orayı görmediniz mi siz? Ben orayı nasıl zıplayarak geçeyim? Ah. Bir insan evladı nasıl geçebilir onu? Bir saniye, şunu almam lazım benim. Geliyor. Geldi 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 geldi. Geldi. Abi ben orayı nasıl geçeyim? Gözünü seveyim, yapmayın şöyle zor zor şeyler ya. Ya şunu da hep kaçırıyoruz var ya. Geldi yine. Yine bir başarı kazandık ya. Aa, double yapmayacağım, lanet olsun sana. Eh be, kolaymış. Ah, tamam, oh mis. Şu sikkodan var. Burası zor ya. Oh, burası da güzel. Onu alamadık. Sıkıntı değil. Yine geliyor, Allah kahretmesin ya. Koş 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 koş. İyi geçtik. Evet arkadaşlar, oyun ilk izlenimdi zaten seri. Ya ben niye hiç 50 toplayamadım full ya, anlayamadım. Başarı kazanırdık en azından. Evet arkadaşlar, ilk izlenim videosuydu zaten bu. Oyunu göstermek amaçlı bir video çektim size. Seri olmayacak kesinlikle. Oyun nasıl derseniz arkadaşlar, canınız sıkıldığında oynayabilirsiniz.
Çok ahım şahım bir oyun değil. Müziklerini de pek sevmedim ben bu oyunun. İnsanın kulaklarını yoruyor ya. Pek fazla dinleyemedim de müziğini konuşmaktan. Dur bakayım. Hissederek dinleyeyim. Bir dakika, sesini kıstım. Heh. Sevmedim müziğini. Grafikler ortalama. İşte güzel. İdare eder bir oyun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.